Güneş ışınlarının deride D vitamini sentezini sağlamak dışında da önemli etkileri olduğunu yeni yeni anlıyoruz. Yeni yapılan bir araştırmada D vitamininin bağışıklık sisteminin en önemli elemanlarından olan T hücrelerinin enerjisini artırdığını ve bunların iltihap olan kısma daha hızlı ve daha kolay ulaştıklarını ortaya koydu. Gene başka bir araştırmada da güneş ışınlarının deride nitrik oksit yapımını sağladığı belirlendi. Nitrik oksit kan basıncının düzenlenmesinde son derece önemli. Kan basıncını düşürüyor. Bunun dışında da bunun hem antienflamatuar yani iltihap giderici hem antimikrobiyal etkileri var. Programlanmış hücre ölümünde ve yara iyileşmesinde de önemli rolü var. Danimarka'da yeni yapılan bir araştırmada da güneş ışınlarına maruz kalan kadınlarda meme kanseri riskinin %17 daha az olduğu tespit edildi. Peki güneşlenmek nedir? Ya güneşlenmek demek bilinçsizce güneşin altında kalmak demek değildir. Bir kere D vitamini sentezi için yapmanız gereken şey her gün öğlen 12 ile 1 arasında 15 dakika vücudunuzun, derinizin güneş görmesini sağlamaktır. Daha fazla kalmayın. Ama güneş görmek demek illa güneşin altında kalmak, güneş kremleri sürmek, böyle marsık gibi yanmak demek de değildir. Dışarı çıkmak demektir, dolaşmak demektir, hareket etmek demektir, İnsan görmek demektir, tabiatın içinde olmak demektir, hareket demektir, yürümek demektir. Güneşlenmek tıpkı su içmek gibi az içtiğiniz zaman da nasıl sizi hastalıklara sebep oluyorsa ya da çok içtiğiniz zaman da yine sizin ölüme kadar giden tablolara yol açıyorsa güneşlenmek de aynen öyledir. Atalarımız boş yere güneş giren eve doktor girmez dememişler.